Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız İmece Usulü Yapılan Soğanlı Bebeği Kadınlara Gelir Kapısı Oldu metnimiz var. Hazırlık sorularında bir elin nesi var, iki elin sesi var atasözünden anladıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşın diye söylüyor. Burada sevgili öğrencilerim bu atasözü birlikte çalışmanın gücünü anlatır. Bir kişinin yapamayacağı işi iki kişi veya daha fazla kişi kolayca başarabilir. Birlikten kuvvet doğar demek istiyor. Evet, metni okursunuz sevgili öğrencilerim. Zaten önümüzde metnimiz var. Ee, güzel bir metin. Evet, metnin etkinliklerine geçtiğimiz zaman birinci etkinlikte Ayça aşağıdaki kelimelerden bazılarını verilen anlamlarından yola çıkarak bulmacayı yerleştirmiştir. Diğer kelimeleri de siz yerleştirin diyor. Şimdi baktığımız zaman şurada eksik kelimemiz bakın turist kelimesi yerleşmiş olacak. Şuraya geldiğimizde asıl eksik olan bakın diyalog kelimesi buraya gelecek. Evet, şöyle sekize bakın gelin kelimesi geliyor. Evet, burada patent kelimesi, burada imece kelimesi, şurada bakın beşte bütçe kelimesi. Bunları ne yapacaksınız? Yerleştirmiş olacaksınız. Zaten soldan sağa, sağdan sola okuduğunuzda da mesela aileye evlenme yoluyla girmiş olan kadın neydi? Mesela gelindi. Bunları ne yapalım? Mesela beşe baktığımızda soldan sağa devletin bir kuruluşun bir aile veya kimsenin geleceğini belirli bir süreçte tasarladığı gelir ve gider. Mesela bütçe. Bunları bu şekilde ne yaparsınız? Bildiğiniz şeyler bulmacaya yerleştirirsiniz. İkinci etkinlikte ev hanımlarının el emeği göz nuruyla yapılan soğanlı bebeği mahalledeki yaşayan birçok aile ek gelir imkanı sağlıyor. Cümlesinde altı çizili söz grubunun anlamını soruyor. Birçok kişiyle yapılan değil bakın. El emeği göz nuru ne demek sevgili öğrencilerim? Çok emek verilen, fabrikasyon değil, insanların e, kendi doğal yaptıkları, emek verdikleri şeyleri kastediyor. Yani herkese beğenilen de değil. Cevabımız şu ilk şıkkı işaretliyorsunuz. Şimdi metinle ilgili sorulara geçtiğimizde ise birinci soruda soğanlı bebeği yapan kadınlar kazandıkları parayı nasıl paylaşmaktadır diye soruyor. Şöyle yazarsınız. Soğanlı bebeği yapan kadınlar kazandıkları parayı oluşturdukları havuz sistemiyle eşit şekilde paylaşmaktadır. İki. Kadınların soğanlı bebeği yapmasıyla yaşanan olumlu gelişmeler nelerdir diyor. Kadınların soğanlı bebeği yapmasıyla aile bütçelerine katkı sağlanmış, kadınlar arasında dayanışma oluşmuş ve yabancı diller öğrenilmiştir. Üçüncü soruda Ayşe A nasıl yabancı dil öğrenmiştir? Öğrendiği diller sayesinde hangi ülkelerden arkadaş edinmiştir diye soruyor. Buraya da Ayşe A turistlere bebek satarak yabancı dil öğrenmiştir. Öğrendiği diller sayesinde Fransa ve İtalya'dan arkadaşlar edinmiş. Dudu K hangi durumdan şikayet etmektedir? Eski canlılığım olmadığından ve günde gelen turist otobüslerinin sayısının azaldığından şikayet etmektedir. B'de de imece usulü yapılan soğanlı bebeği kadınlara gelir kapısı olduğu metninin konusunu soruyor. Şöyle yazarız. Soğanlı Mahallesi'nde kadınların imece usulü yaptıkları bebekleri satarak aile bütçelerine katkı sağlamaları ve bu şekilde yaşadıkları olumlu gelişmeler diye söyleriz. Bunu daha da kısa yazabilirsiniz.
Yani imece usulü yapılan bebekleri satarak kadınların aile bütçelerine e, gelir sağlamaları gibi kısaca bırakabilirsiniz. Dördüncü etkinlikte de sevgili öğrencilerim konudan bahsediyor. Bakın bir paragrafta üzerine duyulan duygu, düşünce, olay veya durumdur. Bir paragrafın konusunu bulabilmek için bu paragrafta üzerinde durulan şey nedir sorusu sorulur. Bu soruya alınan cevap paragrafın konusudur. Kemal bu açıklamadan hareketle aşağıdaki paragrafın konusunu doğru bir şekilde belirledi. Başarı bir iş için gerekli enerjinin amaca en uygun biçimde kullanılma becerisidir. Bu enerji insan gücü olabileceği gibi makine gücü de olabilir. Burada önemli olan başarı için gerekli enerji kullanımının doğru yönlendirilmesidir. Çünkü her başarının arkasında doğru planlama vardır. Plan yapma hedefe ulaşmak için en iyi yöntemdir diye söylüyor. Buradaki konu bakın ne yapıyor? Plan yapmanın öneminden bahsediyor. Başarısızlıktan değil. Hedef koymanın gereği bir nebze var ama bakın özellikle sonlara doğru. Çünkü her başarının arkasında doğru planlama vardır diye buraya bakın ne yapıyor? Vurgu yapmış oluyor. Beşinci etkinlikte yönergeler verilmiş. Görsellerden birini seçin. Bakın burada engelli birisine bir yardım var. İşte arıların birlikteliği var. Bu ikisini yazdım. Ortadakinde e, gerekiyor. İki tanesi yeterli. Buraya bakın. Duygu düşüncelerimizi söyleyin. Beden dilini etkin kullanın diyor. Görselde engelli birine veya bakın e, veya engelli olmasa da e, sakat e, birisi gibi söylemek münasip olmaz. Engelli birisi yine en uygun olur veya hasta birisi gibi e, olabilir. Veya buraya engelli yerine yaşlı ve hasta gibi ifadeler e, kullanabilirsin. Bu en münasibi engelli birine diyelim. Yardım eden birini görüyoruz. Bu tür görüntüler insanlığın gücünü ve dayanışmayı hatırlatıyor. Engelli bireyler için basit işler bile zor olabilir. Bu yüzden onlara yardım etmek çok önemli. Yardım etmek toplumsal dayanışmayı güçlendirir ve herkesin daha bağlı hissetmesini sağlar. Burada da e, bu resimde de arıların bakın sevgili öğrencilerim e, birlikte e, nasıl çalıştıklarını görüyorsunuz. Arıların birbirine bağlı çalışması yardımlaşmanın önemini vurgular. Her arı kendi görevini yerine getirirken tüm koloni için katkıda bulunur. Bu insanların da birlikte çalışarak, yardımlaşarak büyük işler başarabileceğini gösterir. Şuralarda bitirebilirsiniz. Hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Arıların işbirliği her bireyin kendi görevini yerine getirerek topluma katkı sağladığı bir yardımlaşma örneğidir. Altıncı etkinlikte D'nin bakın ayrı yazımından bahsediyor. Burada önemli olan şu sevgili öğrencilerim, dahi kelimesi. Bu anlama geldiğinde bunu nasıl yazıyoruz? Ayrı bir kelime olarak. Çünkü ayrı bir anlam varsa ayrı yazılır. Basit mantık bu kadar. Bir de D'yi kelimeden attığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır. Buna bakarak diyor sevgili öğrencilerim açıklamalar var. Burayı zaten okursunuz. Mesela adamların ikisi de, bakın ikisi dahi yorgun ve aç. Çay bardakları tepsi dahi oluyor mu? Olmuyor. Bakın bu birleşik. Bu ne olacak? Ayrı yazılacak.
Hangileri sevgili öğrencim yanlıştır diyor bakın. Kızınız da, bakın ayrı. Zaten ayrı yazılana vurgu yapabilirsiniz. Bakın kızınız da, kızınız dahi. Mesela oluyor değil mi? Ayrı, doğru. Durumu oğluna da, oğluna dahi bildirdi derken bakın bunun ayrı yazılması lazım. Yanlış olmuş. Gidip dahi aramamak olur mu? Veya bakın şöyle gidip de, bakın vurgu yapabiliyorsun. Veya çıkardığım zaman gidip aramamak olur mu? Yani çıkınca da anlam bozulmuyorsa ayrı olacak. Her zaman dahi uygun gelmeyebilir, sizi şaşırtabilir. Ayrı yazılmış, doğru. Kardeşiniz mi aynı okula gidiyor? Evet, kardeşiniz de sevgili öğrencilerim ne yapıyor? Bakın ayrı. Kardeşiniz de mi aynı okula gidiyor? E, diye ne yapılıyor sevgili öğrencilerim? E, ne oldu? Bakın ayrı yazılması. Bunun da doğrudur. Ne evde ne de. Bakın bu, ben daha ziyade e, sürekli yaptığım vurgu ayrıyeten yazılabiliyor mu? Buna bakıyorum. Ne evde ne de okulda derken bakın bu okulda bulunma hali. Bunun ne yapılması lazım? Ayrı yazılması lazım. Yanlış olmuş. Bizim Mustafa da futbol oynayacak. Bakın ayrıca vurgu yapabiliyorum. Ne oldu? Ayrı yazılmış. Bu da doğru. Önce sepette aradı, sonra dolapta. Bakın dolapta, sepette, bunlar bulunma hali birleşik, doğru. Bu işi güç de olsa yapacağız. Bakın ayrı değil mi? Güç dahi olsa yapacağız, doğru. Aslıhan ya da, zaten ya da çok klasiktir sevgilim. Bu her zaman ayrı yazılır. Bunun ayrı yazılması lazım. Yanlış yapılmış. Yedinci etkinlikte arkadaşlarınızla veya ailenizle yaptığınız bir işi aşağıya yazın demiş. Ailemle birlikte bahçe işleri yapmayı severim. Burada siz mesela bahçe işlerinden ziyade ev kedisi mesela bakıyor olabilirsiniz. Bunu anlatabilirsiniz. İşte ailemizle birlikte mesela piknik yapmaktan bahsedebilirsiniz. Bunlar hep güzel şeyler. Özellikle yaz aylarında bahçedeki bitkilerimizi sulamak, yeni çiçekleri ekmek ve yabani otları temizlemek için zaman harcarız. Bu işler hep birlikte çalışarak daha kolay ve eğlenceli hale gelir. Bahçedeki düzeni sağlamak, doğayla iç içe olmak ve ürünlerimizi toplamak ailemle geçirdiğimiz keyifli zamanlardan biridir. Dediğim gibi diğerlerini de buraya yazabilirsiniz. Sekizinci etkinlikte de ünlemin cümleye kattığı anlam işaretleyin diyor. Bakın ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri derken ne yapıyor? Orduya seslenme var değil mi? Aa, bakın ne yapıyor burada zaten? Şaşırdı değil mi? Bakın burada şaşma var. Bu A olacak. Şu B olacak. Bu işi bu bir saatte bitirebileceğini söylüyor. Bakın bir saatte derken ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Küçümsüyor değil mi? Alay ediyor. Ya dokuzuncu etkinlikte de yönergeler var. Kitap e, toplamak için okulunuz için kitap toplama kampanyası düzenleyin. Kampanya için neler yapabileceğinizi tartışın. Aranızda görev dağılımı yapın diye söylemiş. Başka neler yapılabilir diye bize soruyor. Ben de birkaç tane ekledim. Kitap toplama kutuları yerleştirip kitap toplama süresi belirlenir. Kampanya duyurusu için af-, afişler hazırlanır. Sosyal medya üzerinden paylaşım. Mesela şu çok önemli.
Kitapları toplayıp düzenleyecek bir ekip oluşturulur. Yerel işletmelerden destek alınarak kitap bağış yapılır. Bağış yapanlara teşekkür kartları hazırlanır. İstediğinizi yazıp sizler de başka şeyler ekleyebilirsiniz. Evet, eksilmeyen buğdaya geldik. doksan yedide bırakıyoruz. Eğer geçtiyseniz eksilmeyen buğdaya sevgili öğrencilerim sayfasını yazın. Matematikten ilerliyoruz. Oraları yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Abone değilseniz abone olmayı, yorumlarda güzel dileklerle bize destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.